Veysel Karani, aşkı Resulullah ile yanıp tutuşmuştur. Tek emeli, biricik gayesi Resulullah'ın mübarek cemalini görmekti. Bu aşk ile günler gelip geçiyordu. Bir gün annesine, "Anneciğim, eğer müsaade edersen gidip sevgili peygamberimizin mübarek yüzünü göreyim. Gidip Medine'de ziyaret edeyim" dedi. Veysel Karani'nin anası uzun uzun düşündü. Sonra, "Bir şartla izin veririm. Resulullah'ı hane-i saadetlerinde, mübarek evinde ziyaret edeceksin. Başka yerde değil" dedi. Aşık-ı Resul olan Veysel Karani anam izin verdi diye sevinç içinde Medine yoluna düştü. Günlerce yolculuktan sonra Medine'ye ulaştı. Peygamberimizin evini sordu, gösterdiler. Hane-i Saadet'in kapısını çaldı. İçeriden Hazreti Ayşe validemiz, "Kim o?" diye seslendi. Veysel Karani, "Benim, ben Veysel, Yemen'in Karan köyünden geldim. Resulullah'ı ziyaret için geldim" dedi. Hazreti Ayşe validemiz, Resulü Ekrem mescide gitti. Hemen oracıkta görebilirsin dedi. Veysel Karani, "Gidemem, anamın izni buraya kadar" dedi. Hazreti Ayşe validemiz, "Ey Allah'ın kulu, kimsin sen?" dedi. Veysel, "Adım Veysel'dir, Yemen'in Karan köyündenim, çobanlık yaparım. Sevgili Efendimiz'i ziyaret için buraya kadar anacığımdan izin almıştım. Demek ki görmek nasip değilmiş" diyerek gerisin geriye döndü. Resulullah mescitten döndüklerinde, "Ya Ayşe, buraya Üveys, Veysel mi geldi? Onun beni bu dünyada görmesi nasip olmayacak. Allah onu imtihan ediyor. Annesine olan itaatının derecesini ölçüyor" dedi. Veysel Karani anasına geldi, olanları derin bir ah çekerek anlattı. Üzüntü ve kederinden sararıp solmuştu. Anası, "Üzülme oğlum, üzülme" dedi. "Sen beni memnun ettin ya, Allah da seni memnun edecek. Sevgili Efendimiz'i öbür dünyada göreceksin" dedi.